Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada böyle kral bir köpek gördüm. Karabaş. Çok da bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Tipi, kıyafeti. Çok da yaklaşmak istemiyorum. Bir de şurada dişi var ama bunlar buraya nereden geldi bilemiyorum. Gel, gel. Gel bakayım, gel. Gel. Dişi biraz bir şey yapmaz ama erkek saldırır mı bilmiyorum. Gel. Gel. Gel bakayım, gel, gel. Arkadaşlar bu dişi kangal. Bakalım sevebilecek miyim? Gel. Gel. Yani e, küçük kalmış ama kafası falan, gözleri falan çok güzel. Gel kızım, gel, gel, gel. Gel bir sevelim seni, gel. Hadi sevdirecek misin? Oo, sevdirdi. Tamam. Tamam. Şimdi erkek biraz şurada, ona yaklaşamadım. Buralarda kuş uçurtmazlar bunlar. Burada da küçük bir tane tatlış var. Gel. Gel oğlum. Allah, çok yaklaşamıyorum. Saldırabilir. Gel oğlum. Gel. Kemik de yiyor. Orada kemik sesleri geliyordu biraz önce. Tam ideal. Bir de burada sümüklü bir köpek var ama o da neyin nesi. Ama boy olarak falan çok ideal. Tam bir sürü köpeği. Postu falan kalın. Ot yiyor nedense. Anladığım kadarıyla diğeriyle çiftler. Gel. Gel oğlum. Gel. Çok da dibine yaklaşmak istemiyorum. Gel. Rengi bizim burada kara kırçıl derler bizim orada. Ee, değişik bu renkleri, bu renkteki köpeklere değişik isimler veriyorlar.
Ama şöyle kavga etmiş herhalde öyle. Ağız kenarlarında salya izleri var. Diğeri de dişisi herhalde. Sadece biraz yaşlı gibi. Gel. Gel oğlum. Bak gel. Şimdi dişiyle erkek arasındaki boy farkına bakın. Arkadaşlar erkek yaklaşık yetmiş sekiz seksen santim, seksen var. Karizma, böyle vücudu dengesi de çok iyi. Atletik bir köpek. Belli sokaklarda çok kavga ettiği belli. Ama köpek kolay kolay yılmaz arkadaşlar. Kuyruk dengesi falan da güzel. Oğlum nasılsın oğlum? Şöyle bir de yaklaşayım. Ne yaparlar ki? Şuna baksanıza. Bu çiftliğin köpeği diyeceğim ama çiftliğin köpeği var zaten. Bunları ben burada ilk defa görüyorum.
Dişi daha genç arkadaşlar. Erkek yaşı var. altı yedi yaş var. Tahminim. Belki erkek daha fazladır. Dişi üç yaşında, iki üç. Ama şöyle bir durum da var. Bazen e, böyle küçük olanlar yaşını göstermiyor. Yaşı büyük oluyor ama gösteriş olarak e, küçük gösteriyor. Böyle büyük e, cüsseli köpekler de yaşı küçük olup kendini büyük gösterebiliyor. Yaşını büyük gösterebiliyor. Öyle bir durum da olabilir. Ama büyüğün, yani bu erkeğin duruşu falan öyle çok genç durmuyor ya. Yatışından belli. Kurt kafalı. Bu tarz köpekler kendisine zarar verilmediği sürece zarar vermez. Tehlike anında harekete geçerler. Veya rakip görürler bir şeyi, o zaman harekete geçerler. Onun haricinde bu çoban köpekleri tehlike yoksa harekete geçmezler. Çok komut almazlar. Onlar zaten komuta ihtiyaçları yoktur. Onlar nerede ne yapacağını içgüdüsel olarak bilirler. Kodlarında onlar vardır. O yüzden kangal köpeği diyoruz. O yüzden kendi milli köpeklerimiz olan Anadolu köpeği diyoruz. Sahasına girmeyen, kendisine zarar vermeyecek hiçbir şeye zarar vermezler. Arada bozuklar çıkabilir. Onlar istisnadır. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama melez köpeklerin nerede ne yapacağını bilemezsiniz. Melez köpekler arızalı, sıkıntılı. Onlarda da içlerinde iyi çıkar. İyisi istisnadır. Yine o istisnada tabii kaideyi bozmaz. Her zaman kendi milli ırkımız, milli köpeklerimiz olan kangallar, akbaşlar, Anadolu çoban köpeği olsun. Onlar bizim kendi milli ırklarımız. Sahip çıkmamız gereken ırklarımız. Şu an ben ilk defa görüyorum bunları. Ama burada da ilk defa görüyorum. Çünkü burada devamlı gez- geziyoruz biz bizim köpeklerle. Burada ilk defa görüyorum. Uzaktan görüyordum burada biraz köpek fazlalığını ama ben çiftliğin köpeği zannediyordum. Şurada küçük bir çiftlik var. Bunlar onlar değil. Bunlar hariçten gelmiş. Bunlar bırakılmamış da. Bunlar dişili erkekli, eğer buraya özellikle getirilmediyse, birileri getirmediyse sahiplenme adına, bunlar bir yerden bir şey kovalayarak çıkmış gelmişler. Yolun izini kaybetmiş olabilirler. Ama gördüğüm kadarıyla toklar ya. Yani birileri bakıyor bunları, besliyor ki öyle zayıf değiller, toklar.
Ben bunları burada bir miktar daha görürsem, bir süre daha görürsem arkadaşlar bunları sahiplenirim. Sahibi yoksa bunları sahiplenirim. Bunları götürdüğüm zaman burada tilki milki hiçbir şey, hiçbir yabani barındırmaz. Bunları sokmazlar aralarına.